İlerleyen saatlerde başka bir bombardımandan mı bahsediyor Halevi, yoksa sadece kurulmuş bir gözdağı cümlesi mi, onu göreceğiz. Karadan da müdahaleye dair bir cümlesi var Halevi'nin bu cümlelerinin beraberinde, ama ateş menzilini genişletti, açtı, ilerletti dediği şey işte Tel Aviv'e düştüğü, vurulduğu söylenen o füze, balistik füze, Kadir 1 füzesi ve Tel Aviv'de de Mossad'ın karargahının Hizbullah tarafından hedef alındığı söyleniyor. Hizbullah vurduk diyor İsrail'den. Buna dair vurdu mu vurmadı mı, orada bir tahribat var mı yok mu açıkçası bilmediğimiz anlardan bahsediyoruz.
Lübnan, dünyaya meydan okudu. İsrail'in Filistin topraklarındaki işgali sona ermediği bölgedeki çatışmaların durmayacağı açıkça belirtildi. İsrail'e karşı saldırılar bölgesel gerilimi daha da artırıyor. Bu yerde binlerce Lübnanlı İsrail'in saldırıları nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalırken Lübnan'daki siyasi ve ekonomik krizler derinleşiyor. İsrail, Filistin'deki saldırılarını Lübnan'a doğru genişletirken, Lübnan'da yaşayanlar arasında büyük bir endişe hakim. Hizbullah'ın roket saldırıları ve İsrail'in buna karşılık verdiği hava saldırıları bölgede büyük bir yıkıma yol açtı. Peki Türkiye bu konuda ne diyor? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, G20 toplantısında yaptığı konuşmada bu duruma dikkat çekti. Fidan, İsrail'in saldırgan politikalarının geniş bir savaş rejimine getirilmesini ifade etti. Gazze'deki kabul edilemez durum uluslararası toplum için bir uyanış çağrısı olmalıdır, diyerek iki devletli çözümün önemine vurgu yaptı. Fidan, Lübnan'a sıçrayan çatışmaların daha da yayılma riskine karşı uyardı ve İsrail'in Filistinlileri yok etmeye devam etmesinin bölgesel istikrara büyük zarar vereceğini söyledi.
In the United Nations, especially in the Security Council.
Birleşmiş Milletler'de, özellikle de Güvenlik Konseyi'nde kapsamlı bir yenilenmeye ihtiyaç var.
In fact, the world is bigger than five.
Aslında dünya 5'ten büyüktür.
We need to democratize the decision-making procedure at the UN.
Karar verme mekanizmalarını Birleşmiş Milletler'de daha demokratik hale getirmeliyiz.
The resolutions that are adopted
Şimdi de global istihbarat ajanslarının bu çatışma hakkındaki görüşlerine bakalım. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in Lübnan'a yönelik eylemlerinin genel bir savaş riskini artırabileceğini belirtiyor. Başkan Biden, bu duruma dikkat çekerken Amerikan istihbaratı Hizbullah'ın roket yetenekleri konusundaki endişelerini dile getiriyor. Fransa, İsrail'in olası kara harekatına dair kaygılarını ifade ederken, Lübnan ile olan tarihsel bağları nedeniyle bölgedeki istikrarın sağlanması için diplomatik çabalarına devam ediyor. İsrail, Hizbullah'ın büyüyen askeri gücünü ciddiye alırken iç politikadaki sorunların bu tür grupları cesaretlendirebileceğini düşünüyor.
אני מתרשם לא פחות מהעבודה שתעשה.
Oturma odasında füze, garajında roket olanların evi kalmayacak.
ואני אומר לעם
Lübnan halkına mesajım şudur. İsrail'in savaşı sizle değil, Hizbullah'la. İsrail ordusu Lübnan halkını tehlikeden uzak durmaları konusunda uyardı. Bu uyarıyı ciddiye almanızı tavsiye ediyorum. Saldırılar sona erdiğinde güven içinde evinize döneceksiniz.
Are aimed directly at our cities, directly at our citizens.
Tüm bu değerlendirmeler, bölgedeki gerginliğin yalnızca yerel değil, küresel bir sorun olduğunu ortaya koyuyor. Orta Doğu'da barış sağlanabilecek mi? Yoksa daha büyük bir çatışmanın eşiğinde miyiz? Birleşmiş Milletler reformları ve uluslararası toplumun bu soruna yaklaşımı büyük önem taşıyor. Türkiye'nin çağrısı ise net. Daha demokratik bir Birleşmiş Milletler ve kalıcı bir barış için işlevsel bir Filistin devleti kurulmalı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Orta Doğu'daki bu gerilim nasıl sonuçlanacak? Düşüncelerinizi yorumlara yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.